4 Küçük Araba. Dört araba römorklarla tren istasyonuna geldiler.
Römorklarda ne var?
Meyve ve sebze kasaları. Arabalar onları vagonlara yüklüyor. Tren de onları mağazaya götürecek.
Domates, elma, patates.
Oyuncaklar da mağazaya gidecek.
Vinç oyuncak traktör getiriyor.
Tüm bu vagonları çekmek için güçlü bir lokomotif gerekiyor.
Ama lokomotifin parçaları eksik. Arabalar onları bulabilecekler mi?
Traktör tamirhanede çalışıyor. Belki gerekli parçaları burada bulabiliriz.
Bak, kırmızı araba traktörün kamyonunu tamir etmesine yardım edecek. Küçük İngiliz anahtarını duvara asıyor ve onun yerine daha büyüğünü alıyor.
Kamyona yeni tekerler takılacak.
Araba lokomotifin bir parçasını buldu.
Harika! Tekeri traktöre götürüyor. Ve makinist için olan kabini yanında götürüyor. Sarı araba mağazada lokomotif parçaları arıyor.
<laughs> Oltalar buldu. Ve yapı taşı. Bir futbol topu.
Bunlar doğru parçalar. Kapılar ve ön cam. Mavi araba polis merkezine geldi.
Polis şapkasını takıyor. Ve şimdi de aynada kendine bakıyor.
Aa, taksi bir şey olduğunu söylüyor. Suçlu kaçıyor.
Onu yakala. Siyah arabayı karakola götürmeliyiz.
Görev tamamdır. Şimdi parçaları arayalım.
İki parça birden. Vay!
Yeşil araba sala binecek.
Topların üstünden geçiyor. Üç tekerlekli bisiklet. Oyuncak lokomotif.
Oyuncakları havuzdan çıkaracak.
Bu parçalar bize lazım.
Evet, yeşil araba onları buldu. Oyuncakları yerlerine koyuyor. Parçaları tren istasyonuna götürüyor. Tüm parçaları birleştirelim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Lokomotif hazır. Vagonları lokomotife bağlayalım.
İyi yolculuklar tren.
Hoşça kal.